Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 100 ev inşa ettim ve onlara hediye ettim adlı Mr. Beast videosunu izleyeceğiz. O zaman hemen izlemeye başlayalım.
Bu videoda 100 ev inşa edip dağıtacağız. Ve her ev bir ailenin hayatını değiştirecek.
Değiştir, evet.
Daha önce hiç evi olmamış bu aileninki gibi. Ve onlara bir tane yaptığımızdan haberleri yok. Gözlerinizi açın ve arkanıza dönün. Arkanızda gördüğünüz yeni eviniz.
Merhaba.
Vay canına, bu tepkiyi beklemiyordum. Kendini kaybetti.
Hep ranzaları olsun istedim. Hayallerim gerçek oldu.
Bu aslında vereceğimiz 100 evden sadece ilki.
Vay be.
İlki mi?
<laughs> Sevinmeleri güzel. Hadi bir ev daha verelim. İnşa ettiğimiz her bir evle ev diyebilecekleri güvenli bir alana sahip olmayan ailelerin yaşam kalitesini artırıyoruz.
Verelim mi? Ya. Oo.
Bu evleri inşa etmek için bu videoya milyonlarca dolar harcadık. Çünkü Jamaika'da şu anda yarım milyondan fazla insan güvenli olmayan, hayati tehlike arz eden koşullarda yaşıyor. Tıpkı evleri çok güvensiz ve dengesiz olan bu aile gibi. Her an üzerlerine çökebilir. Burayı sen mi yaptın?
Aga be.
Evet.
Baba
Kendin mi?
Evet, tahtaları ve diğer şeyleri taşıdım.
konuşuyor, sessiz olun. Arkama geçin çocuklar.
Ama dağın tepesindeyiz. Hepsini dağın tepesine kendin mi taşıdın yani?
Evet.
Kafamın üstünde.
Kafanda mı? Vay canına. Bu aileye bir ev inşa etmek istiyorduk. Bu yüzden onları bir seyahate gönderdik. Böylece ortaklarımızla birlikte çalışarak onlara yepyeni bir ev inşa ettik. Bugüne kadar bu evde yaşayan bir
Oğlum evi yardımı olan insanların da evi, yani yapan insanların da yapan evleri olması. Oğlum ya of benim çürüdü.
ailenin artık burada yaşayacağına şahit olacaksınız. Yüzlerinin halini görmek için sabırsızlanıyorum.
Aga be, çok rahatlatıcı oğlum.
Vay canına. <laughs>
İşte karşınızda duran şey yepyeni eviniz. Sizi gönderdiğimiz gezi kandırmacaydı. Bu sayede yeni evinizi inşa edebildik. İçini görmek ister misiniz? Gelin hadi.
Vay canına. <laughs>
Yeni mobilyalara ihtiyacınız olduğunu fark ettik ve evinizi dayayıp döşedik. Elektriğin yanı sıra su içinde artık bir su deponuz var. Buraya da çocuklar için ranza koyduk.
Harika.
Ve koridorun sonunda da sizin yatak odanız var.
Güzel.
Beşik de koyduk bebeğiniz için.
Tayra bak beşiğin. Hayat çok zordu ve siz benim hayatımı değiştirdiniz.
Aa, işte evin size ait tapusu.
Size çok teşekkür ediyorum.
Ve ne yazık ki bu ailelerin yaşadığı yerlerin bazıları son derece güvensiz ve hayati tehlike arz ediyor. Bu aile şu an burada yaşıyor. Anneleri bize çatı hakkında bazı şeyler söyledi.
Ne zaman yağmur yağsa her yer su altında kalıyor.
Çocukları sırılsıklam oluyormuş. Bugünden itibaren bu bir daha olmayacak. Size bu yeni evi yaptık. İşte anahtarı.
İnanamıyorum.
Aga be.
Çok rahatlatıcı oğlum ya.
Ama tabii ki bununla kalamazdık. Jamaika'daki aileler için ev üstüne ev inşa etmeyi başardık ve 100 ev inşa edene kadar durmayacaktık.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 23 tane biraz.
Ancak ne yazık ki bir sonraki durağımızda her yıl yüzlerce evi yok eden bir nehir var. Yağmur mevsiminde bu nehir taşarak tüm evleri ve hala içeride olacak kadar şanssız olan herkesi yıkıp geçiyor. Ve gördüğünüz gibi burada bir buzdolabı var.
Oo.
Sele kapılan bir eve ait olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani diyorsun ki sel olunca içerisinde aileler bulunan evler nehir tarafından yok mu edilecek?
Evet, öyle.
Ben varken olmaz. Çünkü sadece birkaç kilometre ötede burada yaşayanlar için yeni evler inşa ettik. Sıfır şaka, gördüğünüz bu evi, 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 amma çok ev var.
Oo.
Biz de Maria ve kızıyla başladık. Önceki evleri yağmur mevsiminde nehir tarafından yerle bir edilmişti. Uyuyacak bir yatakları bile olmadığı için günler onlar için bir mücadele haline geldi.
Artık rahat edebilirsin. Neyse ki Tanrı hep yanımdaydı.
Evet.
Lütfen arkanızı dönüp yeni evinize bir bakar mısınız?
Arkanıza döner misiniz? İşte yeni eviniz.
Ah, aman Tanrım. Tanrım sana çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Aa, anneciğim.
Ne demek?
<laughs> Teşekkür
Şöyle
Hiç önemli değil.
ederiz.
sarılacağım.
Ne demek? Hadi içeri de bir bakın.
Gel, çok teşekkür ederim.
Ha, sarılmak mı istedin?
Harika bir ev.
Tamam. Gel hadi.
Ah, ah Tanrım teşekkür ederim.
Yeni evlerini gezerken hala sürpriz olduğunu bilmediklerini fark ettik. Onlara sürprizi söylemedin mi?
Hayır, hayır.
Evet, sürprizi söyle.
Eve para ödemeyeceksiniz.
Ah Tanrım çok
Tamamen sizin.
Aa, teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
Önemli değil.
Çok
Güle güle oturun.
Ah, harika.
teşekkürler. Ay inanamıyorum.
Aga be, çok mutlu edici
Bedava olduğunu nasıl söylemezsin?
Ah,
oğlum ya.
Tabii ki yatabilirsin.
yatabilir miyim? Ay sonunda rahat uyuyacağım.
Nasıl buldun?
<laughs> Sarılabilir miyim?
Ne düşünüyorsun?
Sarıl, sarıl.
Evet, yapabilirsin.
Ha evet tabii.
Teşekkürler.
Bu yüzden bunu yapıyoruz işte. Çok mutlu oluyorlar.
Tüm kalbimle sana teşekkür ederim.
Artık nehri dert etmene gerek yok. Bu sizin yeni eviniz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güle güle otur ufaklık. Bebeğiniz olduğu için beşikte koy.
Oğlum artık bir evimiz var.
Şu arkamdaki evlere bakın. Önlerinde gözleri bağlı aileler var. Aileleri kaçırmıyoruz. Hepsine evleri aynı anda vereceğiz. 8 ailenin hayatı tamamen değişecek. Herkes dinlesin, gözlerinizi açın, arkanızı dönün ve yeni evinize merhaba deyin.
Oo.
<laughs> Güle güle oturun.
Wow, gerçekten mi bedava mı?
Ev için teşekkür ederim Jimmy.
Ben de gideceğim, bunu görmeliyim. Yeni evini sevdin mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Onlara evi sordun mu?
Teşekkürler.
Evi beğendiniz mi?
Beğendiniz mi?
Evet.
Onlara da soralım. Evi beğendiniz mi?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Evet, öyle mi? Güle güle oturun.
Teşekkür ederiz.
Sıranın sonuna geldik. Evi beğendiniz mi?
Çok güzel. Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii ki, gel hadi. Aklımda resimden daha iyi bir şey var.
YouTuber olduğunu biliyor.
Onlara futbol olayını anlattın mı?
Oo, YouTuber olduğunu biliyor.
Onunla futbol oynar mısın?
Evet. Bu çok iyi oldu çünkü onlara sadece ev vermekle kalmıyoruz. Aynı zamanda bu dev futbol sahasını da veriyoruz.
Hey!
En iyi kısmı da burada bekleyen yüzlerce çocuk var.
Oo.
Onlara sürpriz yapacağız. Mahalle sakinleri yepyeni futbol sahalarını ilk kez görecek. Hadi futbol oynayalım.
Wow!
Hadi gidip oynayın.
Sahanın tadını çıkarın. Eğlenmenize bak.
Aklıma bir şey geldi. Oğlum.
Bu kandırıyor lan, kandırıkçı bu. Kandırıkçı. Mr. Beast kandırıkçı. Oğlum boyama işi nereden olacak? Ha, kale falan yırtındığında ne olacak? Bırakıyorsun onları. Yer lan.
Bakın, tabii ki yeni futbol sahası gıcır gıcır ekipmanlar olmadan olmaz.
Saygım gitti oğlum.
Futbol sahasında gönlünüzce eğlenin. Ama bunun yettiğinden emin değilim çünkü çocuklar Feastables istemeye başladı.
He tamam.
Pekala işte Feastables.
What the?
Burada epey seviliyor. Artık yanımda daha fazla taşıyacağım.
Feastables Hershey'den daha iyi.
Bu çok doğru. Dediğine kesinlikle katılıyorum. Ancak elbette bu topluluğun dışında El Salvador'un her yanında daha fazla ailenin güvenli barındığı Arjantin'de de yardımımıza ihtiyacı olanlar var.
<laughs> Arkadaşlar ben arkadaşımdaydım.
Ve
Şimdi tamam geliyorum. Aşağıya geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Feastables Hershey'den daha iyi.
bu çok doğru.
Aynen dostum.
Dediğine kesinlikle katılıyorum.
Aynen dostum, evet.
Ancak elbette bu topluluğun dışında El Salvador'un her yanında daha fazla ailenin güvenli barınma ihtiyacı var.
Evet.
Bu yüzden dönüş yolunda yapabildiğimiz kadar çok ev inşa ettik. Ama daha
Oğlum 100 tane 100 tane yapmak yerine şey tane yapsana. 100 tane yapmak yerine 1000 tane yap. Onu da iyi.
yolun yarısındayız çünkü Arjantin'de de yardımımıza ihtiyacı olanlar vardı. Ve bu toplumdaki her bir çocuğun öğrenmesi ve büyümesi için güvenli bir yere sahip olmasını sağlayacak onlarca ev inşa ettik.
Doğru.
Ama hala işimiz bitmemişti. Bu yüzden Meksika'ya kadar gittik ve orada tüm bu insanlar için ev üstüne ev inşa etmeye devam ettik.
Meksika.
Bir sonraki durağımız olan Kolombiya'ya vardığımızda evleri şiddetli bir fırtına nedeniyle harap olmuş insanlarla karşılaştık. Sıradaki aile önceden böyle bir yerde yaşıyordu. Önceden dedim çünkü evleri fırtınada yok oldu. Açıkça görüldüğü gibi bu evlerde yaşanılmaz. Tabii ki John ve Anna'ya yeni bir ev yaptık. Geriye sadece evlerini vermek kaldı. Bu ailenin evleri olacağından haberleri yok. Pekala, burası iyi.
Oha.
Tamam, durun. Çıkarın bakalım.
Tamam ya. Oo. Tamam arkadaşlar, reklamı geçtik.
Tamam, durun. Çıkarın bakalım. Tebrik ederim. Gerçek gibi durmayabilir ama burası size ait. Kapıyı açmak ister misin? Şoke oldular. Hatta bence hala olan bitene inanamıyorlar. Konuşmayabilirler ama gözyaşları tercüman oluyor. <laughs> Tebrik ederim dostum.
Wow.
Güle güle oturun.
Çok büyük bir ev.
Bir de hepsi yepyeni.
Daha önce sadece inşaat halindeki bir odada oturuyorduk.
Beğendiğinize sevindik. Evimiz oldu.
Evimiz oldu.
<laughs> Kolombiya'da yardıma ihtiyacı olan sadece John ve Anna değildi.
Wow.
Geri kalanlar için ne yaptığımızı tahmin edersiniz.
Beğendin mi? Bak nasıl da gülüyor. <laughs>
Herkesin başını sokacak güvenli bir yere sahip olması zor olmasa gerek.
Oha, onun için öyle oğlum.
Ama
Max 1000 kişilik aile var.
yaptığımız her inşaat sorunsuz gitmedi. Aa, yanlışlıkla kilidi kırdım. Koyacağımız eşyalar hala dışarıda. Aile gelmek üzere. Pencerelerde demir olduğu için içeri de giremiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
İşimiz bitti.
Tamam, aile burada. Zamanımız kalmadı.
Güzel olmuş.
Yok artık, ciddi olamazsın.
Hey, nasıl gidiyor?
Merhaba.
Gelin hadi.
Açıldı.
Aptal olması. Artık evi dert etmene gerek yok.
Kilit açılmış, tamam.
Ayrıca tek ulaşım imkanlarının da bozulduğunu öğrendik. Bu yüzden henüz bitmedi. Ayrıca size falan değiller.
Neyi öğrendi?
Çok güzel değil mi?
Önemli olan Jose ve ailesinin artık bir yuvalarının olması. Artık evi dert etmene gerek yok. Ayrıca tek ulaşım imkanlarının da bozulduğunu öğrendik. Bu yüzden henüz bitmedi.
Heh.
Ayrıca size
Tek ulaşım ek şeyi kaybettik.
gıcır gıcır bir de motosiklet aldık. Al bakalım.
Damn bro. Oha. 10.000 tane motor dağıttım diye video atsa onda iyi olur ha. Yazacağım vallahi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Evet.
Olamaz.
Artık yepyeni bir evleri ve bir de motorları var.
İnanamıyorum.
Bu aklıma bir fikir getirdi.
O sırada benzin bitmiştir. Dınınını dınını. <laughs>
Bu evleri verirken birçok insanın ulaşım sorunu yaşadığını fark ettik. Çözümü bu kamyonda. Açın hadi.
Ne oldu?
Bu köydeki çocukların her birine bisiklet aldık.
Oo, bak aklıma gelmişti.
Teşekkürler Mr. Beast.
Önemli değil dostum.
Teşekkürler Mr. Beast.
Ve Kolombiya'da
Teşekkürler yarrağımın kafası. <laughs>
inşa ettiğimiz tüm evlerden sonra hala dağıtacak bir evimiz kalmıştı. Ve sonunda 100. evimiz. Gözünüzdekileri çıkarın ve yeni evinize bakın.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim. <laughs> Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Bak anında yürümeye başladı adama şey diye elini sıkmak
Hadi içine bakın.
İnanamıyorum.
için.
Bu evlerin inşasına yardım eden ortaklarımıza teşekkür ederiz. Ayrıca size de öyle. Çünkü bu videoları izlemeseniz bu 100 evi inşa edemezdik. Ve eğer kanal büyümeye devam ederse gelecekte 1000 tane yapmayı umuyorum.
Oo, sağ ol kanka. Mr. Mr. Test Hakim wow. Mr. Beast. O zaman herkese görüşmek üzere. Bay bay. Ben video güzel miydi? Evet, güzel.